Evet, hepinize iyi günler. En güzel günler sizlerin olsun. Tarihin keyfi ve keşfi devam ediyor. Evet, bugün tarihi mekanlar, tarihi yerlerdeyiz arkadaşlar. Burdur'dayız. Burdur deyince aklımıza arkadaşlar Ulu Cami geliyor. Evet, Ulu Cami ondan sonra 1700 1300'lü yıllarda yapılmış bir cami arkadaşlar. Türk İslam kültürüne baktığımız zaman Türk İslam kültüründe arkadaşlar caminin merkezde olduğunu görüyoruz. Hemen caminin yanında arkadaşlar saat kulemiz var. Saat kulemizi görüyoruz arkadaşlar. Hemen ondan sonra camimizin yanında arkadaşlar belediye, Burdur Belediyesi'ni görüyoruz arkadaşlar. Cami merkezde demiştik. Yine caminin etrafında arkadaşlar hanlar, hamamlar, medreseler, kütüphaneler yapmışlar arkadaşlar.